Benim anlamadığım soru şu. Kendi hesabımı çaldım amına. Dur bekleyin arkadaşlar, bak şimdi. Neden gitmedi? Bakın şimdi, bakın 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 bakın. İyi izleyin. Buradaki hesabım var ya. Nah! Deren dere. De de de. Deren dere. De de de. Hesaba şu an giriş yaptım aga. Ben neler oynuyormuşum acaba? Arkadaşlar kendi hesabımı nasıl alacağım? Lütfen söyleyin. Şifreyi söylemedim ki ben. Ana. Nasıl ya? Hadi. Beni uzaya göndermek yerine aşağı düşürüyor. Hadi şuraya gidelim. Şuraya gidelim. Şuraya gidelim. Anam! Güneşe gidelim. Güneşe bir rozeti kazandık. Bu nasıl bir iş? Hayır arkadaşlar, ağlayacağım. Hesabım gitti. Ne yedik ya? Şunu yedik. Bunu yedik yani. Ya ben de açılır sandım oğlum. Barkodu okuttum. Tam tersi oldu. Benim arkadaşım bile yok ki, nasıl yapayım ya? Atam, atam. Tüm arkadaşım, arkadaşlarım çevrim dışı. Bu ben, şu ben, şu ben, şu ben, bu da ben. Tüm arkadaşlarım çevrim dışı şu an. Aga ben bunun bir hesabına bakalım. Arkadaşlıktan çıkartamıyorum. Kendimi banlatacağım.
Kendimi banlatıyorum. Neden ne gereği kaldı ki? Günaydın kanka. Ben bu arada ben ne güzel konuşuyorum ya. Allah'ım diyorum. Anasını Roblox. Arkadaşlar ben bu hesabından da çıkıyorum. Vallahi bana güzel bir şeyler söyleyin bakalım yani ne yapacağız? Öykünün telefonunu alıp Öykünün hesabına girip Öykünün hesabından Öykünün hesabını görebilir miyim? Ya arkadaşlar hesabım gitti. Yardım edin.